Olumlu bir şey söyleyemeyeceğim. Seçilmiş belediye reisleri kendi adamlarına peşkeş çekmek için şehri rezil ediyorlar. Bunu biliyorsunuz. Hadi İzmir büyük bir şehir. Gidin kasabalara bakın. O kasabalı adam seçiliyor. Bir dahaki seçimde kendisine oy vermesi için bütün kasabalıların o güzel bahçelerine bir sürü abuk sabuk binalar yaptırıyor. Ve böyle bina mezarlığı oluyor. O güzelim kasabalar çirkin birer şey haline dönüşüyorlar. Burada çok ben dertli ve şikayetçiyim. Yani belediye reislerinin demokratik yolla seçilmeleri bile çözüm değil. Çünkü adam onların oyuyla seçiliyor.
Evet.
O oy veren de gidiyor tepesine biniyor, imar durumu alıyor bilmem kaç kat. Ve olay bitiyor yani.
Ben sizin görüşünüzü doğrulayan bir hatıramı, anımı nakletmek istiyorum. Rahmetli Turgut Bey ölmediği zaman beraber bulunduğumuz bir yerde böyle özellikle artık Türkiye'nin uluslararası alana mal olmuş Marmaris gibi, Göcek gibi, İçmeler gibi böyle önemli belediye başkanlıklarının seçimle değil de tayin edilmeleri zaruretinden bahsetmişti. Ben de yadırgamıştım. Yani çünkü yadırgamak için söylemiyorum. Oranın manavı belediye başkanı oluyor. Encümenine bakıyorsunuz, terzisi, herhangi bir şey. Yani onun mesleki kimsenin işi değil.
Hepsinin akrabası var, şeyleri var.
Yani sonra da düşünün o grubun elinde o imar durumlarının ne hale geldiğini. Sonra bakıyorsunuz Göcek'i 5 yıl sonra tanıyamıyorsunuz.
Evet, evet.
Bir içmeler, Armutlar, her yer betonlaşmış. Ve dolayısıyla gerçekten yani bu konuda size hak veriyorum. O zamanlar rahmetli Turgut Bey'i demokratik açıdan baktığımda çok şey görmüştüm. Yanlış gibi düşünmüştüm bu düşünceyi. Fakat şimdi ne kadar doğru olduğunu gerçekten görüyorum. O zaman hatta rant vergileri konusunda yol geçiriyorsunuz.
Evet, evet.
Ve büyük değer kazanıyor tabii arazi, imara açılıyor.
Tabii tabii.
Ve bu tip bir çalışmalar var, yapılıyor. Herhalde yakında da parlamentoda bu konuda belediyelerin bu taleplerini herhalde gündeme getirecekler gibi gözüküyor. Evet Besim Bey, siyasi partilerin amacı iktidar olmak. İktidar olmak ve düşüncelerini realize etmek. Peki Liberal Demokrat Parti şu anda örgütsel çalışmalarını nasıl tamamlıyor? Yani hangi bir zaman süreci içerisinde bir seçim platformuna girmeyi, yarışmayı düşünüyorsunuz? Şimdi genellikle hep gördüğüm kadarıyla masa başında konuşmalar oluyor ve bir takım örgütsel çalışmalar yapılıyor. Yani Liberal Parti ne zaman bir belediye seçimlerinde, bir milletvekili genel seçimlerinde halkın karşısına çıkıp oy istemeye başlayacak? Bunun bu serüvenin nasıl geliştiğini izah edebilir misiniz?
Valla bu serüven tabii bizim iktidarımızla noktalanacak. Onu söyleyeyim. Başka yol yok zaten. Yani şimdiki
Bu 2000'li yıllar falan bali olacak mı?
zaten şimdi 96'dayız.
Evet.
Ama bizim ilk hedefimiz şeydir, önümüzde 3 yıl sonra yapılacak yerel seçimlerdir.
Evet.
3 yıl sonra biliyorsunuz bütün Türkiye çapında yerel seçimler yapılacak. Onun için zaten teşkilatımızdaki ilçe başkanlarına, il başkanlarına müstakbel belediye başkan adayı olarak şimdiden çalışma yapmalarını istiyoruz.
Yalnız Liberal Demokrat Parti teşkilatlanmasını çok şey yapmıyor, çok hızlı yapmıyor, yavaş yavaş yapıyor. Mesela bugün 24 ilde teşkilatımız var. 80 il var değil mi memlekette? Ne oldu en son?
Yakın.
80. Bunların 24 ilde teşkilatımız var. 17 ilde de il başkanlarımız belli, teşkilat çalışması yapıyorlar. Biz böyle çabuk teşkilat kurup hemen alelacele üye alma niyetinde değiliz. Biz sindire sindire, millet bizim kitapları önce okuyacak, bize ısınacak bizim fikirlere, üye olacak. Onun için bu vakit alıyor. Yani bu bir temel atma, temeli sağlam atıyoruz. Size bununla ilgili bir hatıramı anlatayım.
Evet.
İstanbul'da bir toplantı yapıyoruz bu başkanlık divanındaki arkadaşlarla. Bizim partiye çok sempati duyup katılan büyük bir göçmen iş adamını getirdiler. Daha evvel de göçmenler vardı partide ama bu çok önemliymiş, çevresi çok genişmiş, geldi. İşte parti konuşuldu. Bu partiye bağlılığını bildirdi bu zat. Bizi çok sevdiğini, katıldığını. Biz de çok memnun olduk tabii. Ondan sonra dedi ki ne kadar üyeniz vardır dedi. Bize sorduk, 20 bin üyemiz varmış. Baktı baktı. Abi dedi yarın getireyim 30 bin üye. <laughs> Yani <laughs> mesele üye sayısı değil de yavaş yavaş sindire sindire. Yani istesek biz söyleriz ona bir 30 bin üye hemen bir günde getirir. Şimdi bu yeni fikirler bizimkiler. Tabii bu fikirler zaman içinde bütün üyelerimiz doğru söylediğimizi de gördükçe daha ısınıyor. Mesela 1,5 sene evvel kuruluşumuzda anlatmışız. Onlar benimsemişler ama her geçen gün herkesin bizim fikirlere yaklaştığını gördükçe içleri ısınıyor, hoşlarına gidiyor, yüzü gülüyor. Bir dinamizm var, bir heyecan var. Sizinle dolaşalım, bir heyecanlı herhangi bir il merkezi görecek misiniz bizim kadar? Hayır, beraber gezelim. İzmir'de beraber gezelim. Hüseyin Bey. Hangisinde vardır biliyor musun kalabalık? İş bulmak için ANAP ve doğru yolda vardır. İş için. Onun dışında hiçbir partinin ili veya ilçesi bizimki kadar hareketli olamaz. Ufacık bir partiyiz biz. Bizim üyelerimizde müthiş bir heyecan var. İnanıyorlar, bir inanç var. Bu inanç meselesi çok önemlidir.
Tabii.
İnancın önüne hiçbir şey geçemez. Bize inanıyor arkadaşlarımız. Diyorlar ki Liberal Demokrat Parti'nin fikirleri hem doğrudur hem de biz bunu şeye geçireceğiz. Kuvveden fiile geçireceğiz. Bizde menfaat falan yok. Zaten ne diyoruz? Ankara'ya gider gitmez birçok yeri kapatacağız. Yani de tayin mayin işe alma yok ki. Yani biz üyelerimize ne vereceğiz yani? Devleti öyle ufaltıyorsun ki ihale yok, tayin yok, işe alma yok. Yani kitler yok.
Kitler yok.
Ne yapacak yani? Üyenin menfaati yok ki. Üye manevi hazla bağlanıyor. İnançla bağlanıyor bize. Şimdi biz böyle adam istiyoruz. Mesela bizim Ankara İl Başkanımız bize bizim kitaplarımızı okuyup kendisi gelmiştir. Bir iş adamı. Kervansaray Holding'in başkanı geldi.
Adam ve Ankara ilini kurdu. Müthiş şey yapıyor, gelişme. Diğerleri öyle. Böyle sıcak, böyle insanlar istiyoruz. Tabii bizim büyük bir avantajımız var. Çok büyük avantajımız var.
Ne avantajınız var? Besim Bey?
Rakiplerimiz en büyük avantajımız. Ya Allah herkese böyle rakip.
Rakiplerinizi garda düşüp boksör mü olarak görüyorsunuz?
Hiçbiri çok beceriksiz canım. Hiç. Bakın Hüseyin Bey, siz politika yaptınız değil mi?
Evet.
Bana anlatmıştınız şeye gelmeden evvel.
Evet.
83'ten beri politikanın içinde bulundunuz. Şu seçimlere gitmeden 1-2 ay evvelinden propagandalar başladı. Bütün televizyonlarda bütün liderleri gördünüz değil mi? Hepsi bir şeyler söyledi. Bir tanesini söyle bakayım, ne dediler bana? Hadi söyle, hep birlikte duyalım. Bu ülkenin sorunlarına çözüm getirebilecek bir tane politik lider kadro var mı rakiplerimiz? Bir tanesi inançlı, ne ekonomiyi bilirler, ne enflasyonu bilirler, ne devlet finansmanını, ne iş hayatını. Söyle, bir tanesi vardı. Bu böyle rakip olunca bizim istikbalimiz çok açık yani. <laughs>
Yani kısa sürede büyük mesafe almayı düşünüyorsunuz.
Öyle kesin, kesin, kesin. Bir diğer avantajımız, bunda iki avantajımız var. Biri rakiplerimizin beceriksizliği. Tabii şimdi yeni hükümet kurulunca biz sert tenkit etmedik, onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani onun için, çünkü büyük bir bunalımdan sonra bir hükümet kuruldu, iki parti. Halk bir rahat nefes aldı. Biz tutup da her şeye kötü diyemeyiz. Biz dedik ki şöyle şöyle yapın, hayırlısı olsun diyoruz. Ama zaman göreceksiniz bunlar da bir şey yapamayacaklar. Çünkü bilmiyorlar daha. ANAP'lılar, bütün ANAP'ın en üst kademesi dahil, bırakın son 4 senelik doğru yolu, ilk 8 senelik ANAP iktidarını yorumlayamıyorlar. <clears throat> İyi yaptıkları işi bilmiyorlar, kötü yaptıkları işi bilmiyorlar. Böyle karıştırmışlar, kafaları karışık. Bizim ikinci önemli avantajımız sizlersiniz. Size biraz iltifat edeyim. <laughs> Kesin özel televizyonlar.
Televizyonlar olarak mı?
Şimdi biz bu partiyi kurarken de bunu çok düşündük. Sesimizi nasıl duyuracağız öyle ya? Bu kadar parti var. Millet zaten parti çokluğundan bıkmış. Herkes diyor ki bu partiler bir birleşsin istiyor. Bu arada yeni bir parti çıkıyor. Öyle pek sempatik bir hareket değil. Fakat biz dedik ki bu özel televizyonlar 24 saat yayın bizi bir araya sıkıştıracaklar. <laughs> Yani diyecekler ki ya bunlar ne diyor? Ufak ufak, ufak ufak. İşte o sayede sesimiz duyuluyor. Özel radyolar. Dinamit gibi radyolar var. Hiç bilemiyorsunuz, bilmem ne radyosu deniyor. Gidip orada bizim arkadaşlarımız bir konuşma yapıyor. Ben bir konuşma yapıyorum. Müthiş ilgi çekiyor. Çünkü bizim söyleyecek şeyimiz var. Ha, diğer parti liderlerinin çok televizyona çıkması var ya ikide bir. O da bizim lehimize. Çünkü hiçbir şey olmadığını millet görüyor. <laughs> O da büyük bir avantaj. Eğer çıkmasalar bu kadar sık, millet onlardan bir şey bekleyecek. Ya bu acaba nedir? Bir ümit besleyecek.
Şimdi diğer liderlerimiz, hepsi çok değerli insanlar. Bunu da yanlış anlamayın. Demin de söyledim. Hepsi vatanperver insanlar. Yani siyasilerimizin hepsi vatanın iyiliğini düşünen, candan başa çalışan insanlar. Ama dediğim gibi bilmiyorlar. Olaylara bakış açıları yanlış. Ama bunlar ne kadar çok televizyona çıkıyorlarsa bize yarıyor. Çünkü konuşuyorlar, konuşuyorlar, hiçbir şey söylemiyorlar. Söyleyen var mı? Bir tane çözüm üreten var mı? Yok işte. Ne ekonomik konularda, ne şehir konularında, ne siyasal ve sosyal konularda çözümler yok. Lagaluga laflar ediyorlar böyle. Ve bu bizim için büyük avantaj. Bu iki avantaj, yani özel televizyonlar ve rakiplerimizin durumu bizi bir sene sonra göreceksiniz. Bir sene sonra her konu ortaya çıktığında herkes bir düşünecek. Liberal Demokrat Parti ne düşünüyor diye. Ben de hodri meydan diyorum. Bakın açık, bütün seyredenlere de söylüyorum. Biri desin ki ya siz 1,5 sene evvel şunu söylemiştiniz. Bak yanlış çıktı desin. Bu kadar iddialı birini gördünüz mü? 1,5 sene evvel biz ne söyledikse şimdi yanındayız onun. Doğrudur. Her geçen gün ortaya çıkıyor doğru oldu. Çünkü biz doğruları söylüyoruz. Yani su nasıl aşağıya akar? Biz diyoruz ki bu su aşağı akar, yukarı çıkmaz. Onlar yukarı çıktığını iddia ediyorlar ama su hep aşağı akıyor. Yukarı doğru çıkmıyor.
Peki Besim Bey, şunu merak ediyorum. Bir parti kurmak, Türkiye genelinde yayılmak ve bildiğim kadarıyla seçime girmek için en az 30 küsur, en az 40'ında yarısında il ve ilçe örgütlerini tamamlamak lazım. Bu korkunç bir maddi ve manevi bir takım mesuliyetleri de yaptırımları, harcamaları gerektiriyor. Yani bir de şu var, bunun ne şekilde Liberal Parti'nin bir parasal kaynağı nedir? Artı bir de şu var, bir partiler, Liberal Demokrat Parti Besim Tibuk'la özdeş.